Birincisi çalıp çırpmayan bir belediyecilik istiyoruz. Rüşvetin dönmediği, insanların hakça, dürüstçe yönettiği bir belediyecilik istiyoruz. İktidara gelenler hep çalıp çırpıyor. Halkını düşünen yok. Halkını düşünen bir belediye istiyoruz. Belediye başkanı ve elemanlarını istiyoruz. İkincisi, şehrin güzelliğine güzellik katacak şeyler yapılmasını istiyoruz. Ben ilk geldiğimde Bursa şeftali kokan bir şehirdi. Şimdi sadece beton yığını. yirmi yılda zaten bitti Bursa. Bursa'da yaşamak bile istemiyorum. Bursa'ya geldiğim zaman psikolojim bozuluyor. Ama eskiden can atıyorduk Bursa'ya gelebilelim diye, ev alalım diye. Üçüncüsü, bu depreme karşı ne gibi önlem alıyorlar? Deprem konusunda belediyelerin çok duyarlı olmasını istiyoruz. Zaten bu olan depremde hep belediye başkanları, yardımcıları çalıp çırpmış, kontrol etmeden belge vermiş, binalara ruhsat vermiş. Bu tür şeyler istemiyoruz. Ayıptır, günahtır. Bak Allah'a değil haşa paraya inanıyoruz. Bunu önlenmesi lazım. Ama bu da nasıl olur bilmiyorum. Bence düzenin değişmesi lazım. İktidarın değişmesi lazım. Yönetimin değişmesi lazım. İnsanlar niye bunu fark etmiyor ki? Ben Avrupa'ya gittim, daha yeni on gündür geldim Almanya'dan. O kadar güzel ki ülkelerinde deprem yok ama binalar o kadar sağlam ki insan güvenle yatıyor. Düşünsene, bu en büyük ayıptır ya. Gece uyuyoruz. Acaba betonun altında mı kalacağız? Acaba nasıl öleceğiz? Hep bu korku içindeyiz. Kader deyip geçiştirip bizi kandırmaya çalışıyorlar. Biz kanmıyoruz ama çoğunluk kanıyor. Yapacağımız bir şey yok. Onun için insanların duyarlı olması lazım. Tabii bu hükümete sürekli oy verirseniz nasıl olsa hep seçiliyorum. yirmi yıldan beri belediye değişmedi. Hep AK Parti'nin elinde. Gelenler de çaldı, çırptı. Hatta başkanları görevden aldı onları. Onun için halkın duyarlı olması lazım. Halk duyarlı olmadıktan sonra hiç önemi yok. Düzen değişsin, düzen, düzen. İnsanlar değişiyor, hiçbir şey değişmiyor. Diyordu ki bir İnce Mehmet'te bir zalim gider, binlercesi türer. Bunlar gider, bunlar gibi binlerce insan gelir. Önce insanların değişmesi lazım. İnsanlar değişmeli. Halka tek tavsiyem, lütfen asıl efendi onların olduğu, asıl yöneten onların olduğunu bilsinler, ona göre seçim yapsınlar.
Daha çok marketlerden şikayetçiyiz. Pahalılık, gıdalar çok pahalı. Yani bu kalabalık aileler, hadi bizler yine biz emekliyiz ama emekli maaşları tabii ki şu şartlara göre çok az. Yani geçim sıkıntısı var Türkiye'de.
Sandalyeyi oturana kadar. Ondan sonra bir daha herkes kendi bildiğini okuyor.
Her şey aksak. Her şey aksak kentte. Yani bunun şeyi yok, parti olayı da yok. AK Partisi de, C H P'si de, hepsi de aksak gidiyor yani. Sadece yaptıkları rant sağlamak, ranttan başka hiçbir şey değil. At evleri bitirdiler, her tarafı bitirdiler. Bina, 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 bina betona yığdılar bizi. Yeşil alanımızı kalmadı. Çocukların oynayacak yeri kalmadı. Arabaların park edecek yeri kalmadı. Bina yaptırıyorlar, otoparkı olmadan bütün hepsi dışarıya park ediyor. Nerede yaşayacağız biz? Evet, doğru söylüyorsun kardeş, mezarlıkta yaşayacağız yani. Yok, yok, dağları bitirdiler bütün. Artık Uludağ'a kadar çıkıyor yani, köy mü kalmadı, her taraf o bütün çamlıklar gitti, beş evlerin sırtlarındaki çamlıklar gitti, zeytinlikler gitti, incirlikler gitti. Kimse kimseye çamur atmaya kalkmasın yani. İkisi de birbirinden beter. İkisi de birbirinden beter. Yol yok. Ataevler'de dört yüz dairelik siteyi bin iki yüz elli daire yaptılar. Okul yok, yol yok. Altyapı yok. Ben elektrik mühendisiyim, trafosu yok. Yıllarca şantiyelerde çalıştım, trafosu yok. Hangi trafo orayı kaldıracak yarın öbür gün? Ne şehir planlamasından haberdarlar, e, ne de insanların yaşamlarından haberdarlar. Hiçbir şeyden haberdar değiller. Anca parkların içine hemen bir bina konduralım, bir şey konduralım, oraya bir lokanta olsun, bir restoran olsun orada, oradan gelir olsun, rant olsun. Herkes bunun çabasında, hepsi bunun çabasında. Bir tanesi bu insanlar için biz ne yapabiliriz diye düşünmüyor. Al adam gibi vergini, vergi vermesi gereken insanlardan, ondan sonra yap yapacağın hizmeti. Sen belediyesin, hizmet yapacaksın. Çalmayacaklar, hırsızlık yapmayacaklar ve hırsızlığa göz yummayacaklar. Yapılan e, şeye, e, usulsüz işlere göz yummayacaklar. Benim yaşadığım binada, e, sitenin yan tarafında bir site var. Altı komple sığınak, sığınakları adam komple daire yaptı. Sığınak, sığınak denen bir şey yok. S'si yok yani. Bunu imar affıyla bir güzel daire yaptı. Nasıl yapabilir ya? Nasıl yapabilir?
Hadi buyursun, ben belediyeye şikayet ettim. Hiçbiri geri dönmedi. Hiçbir şey yapılmaz. İstediğin kadar röportaj yap. Bunlar istedikleri kadar gelsinler. Yaşım elli yedi ve ben artık yoruldum yani. Yoruldum bunlarla, bunlara şey yapmaktan yoruldum yani. Nerede açılış var? Koysun belediye başkanımız, başkanları oraya. Nerede e, nikah var? Koysun birisinin tanıdığının nikahı. Koysun belediye başkanları oraya. Ama belediye başkanının yaptığı hiçbir hizmet yok. Yollar delik deşik şey gibi. Fare, köstebek tarlası gibi yani.
Her şey ateş pahası, ateş pahası. Ucuz bir şey yok.
Gel bakalım.
Sakın ucuz deme ha her şeye.
Pahalılıktan biraz e, müzdarip halkımız. E biz de üreticiyiz, biz de yani girdiler sıkıntı, o yüzden sıkıntıdayız. Yani herkes kendine göre haklı, müşteri, halk da haklı. Biz de haklıyız pazarcı olarak, üretici olarak. Ondan sıkıntı yaşıyoruz sadece. Bazı sene iyi oluyor, bazı sene hiç, hiç ödemelerimizi yapamıyoruz mesela. İlaç, gübre, onlar girdilere yapamıyoruz çoğu zaman. Ben birazcık üreticiye destek olmasını istiyorum yani. Üreticilere biraz destek, mazot desteği, gübre desteği, öyle şeyler istiyorum yani çiftçi olarak.
Özellikle gençler için. Mesela sosyal aktivite konusunda Bursa bayağı zayıf bir il. Ve biz gençler kendimizi gerçekleştirebilmek için yeterli sosyal ihtiyacımızı karşılayamıyoruz ve bunda sosyal ihtiyacımızı karşılayamadığımız için de ya bununla birlikte geleceğimiz de çok karanlık ve ciddi bir karamsarlık içindeyiz. Yani inanılmaz depresif bir durumdayız gençler olarak. Ben Osman Gazi Belediyesi'nde yaşıyorum ve e, yani Nilüfer Belediyesi'ne göre çok daha pasif bir belediye. Hiçbir sosyal kültürel aktivite yok. E, festivaller e, genel olarak yasaklanıyor, yani engelleniyor. Halbuki bunlar devletin halkına borçlu olduğu e, haklar, yani yapması gereken şeyler. Bunun için böyle ekstra bir çabaya ya da bir e, söyleme gerek yok ama maalesef e, yani en temel ihtiyaçlarımızı bile karşılayamayacak durumdayız. Yani zaten yaşadığımız e, il içerisinden dışarı çıkmayı geçtim. Artık il içerisinde bile e, bir gün içerisinde sosyalleşmek inanılmaz korkunç noktalara geldi. Umutsuzuz, karamsarız. Geleceğimiz <laughs> maalesef karanlık. Kadınlara yönelik, özellikle kadınlara ve gençlere yönelik hiçbir yani pozitif ayrımcılık, ayrıcalık hiçbir şey, yani hiçbir şey yok. Yok yani. Evet, objektif değerlendiriyorum şu anda. Yani gerçekten e, gö- yani gördüm, Bursa ile ilgili e, pozitif ne olabilir? Evet, yani eskiden, şu an için değil belki ama yani doğa ve büyük şehir bir arada bulabileceğimiz bir şehirdi Bursa eskiden. Ama şu an maalesef yani yemin etmişler gibi tek bir yeşil ağaç bırakana kadar, bırakmayana kadar her yeri betona boğmaya yemin etmişler gibi maalesef her yer betonlaştı ve şehirleşti. Yani korkunç bir şehre dönüştü Bursa.